Suriye'deki iç savaşın komşu ülkelerde, öncelikle de Lübnan'da mezhepler arası gerginliği tehlikeli biçimde tırmandırdığı endişesi Sayda kentinden yükselen silah sesleriyle doğrulanıyor. Akdeniz kıyısındaki Sayda başkent Beyrut'un yaklaşık 40 kilometre kadar güneyinde. Şii ve Sünni gruplar arasındaki çatışmaların büyümesi ardından en son Lübnan ordusundan 16 asker hayatını kaybetti, 50 kadar kişi de yaralandı.
Lübnan ordusu Sayda'da ağır silahlarla düzenlediği operasyonda silahlı Sünni grubun üstlendiği caminin kontrolünü ele geçirdi. Sayda'daki mezhep gerginliği geçen hafta Sünni militanlarla Şii Hizbullah örgütünün üyeleri arasında patlak veren sokak çatışmalarıyla ciddi bir tırmanış göstermişti. Bunu daha sonra kentteki çatışmaları durdurmak için Sayda'ya sevk edilen Lübnan ordusu askerlerinin silahlı Sünniler tarafından saldırıya uğrayışı izledi. Sayda'nın yanı sıra Lübnan'ın ikinci büyük kenti Trablus'ta Sünnilerin düzenlediği gövde gösterisi, Lübnan'ın iç çekişmelerle yorgun devletine doğrudan mezhep temelinde bir başkaldırı olarak yorumlanıyor. Bu silahlı grup, Sayda merkezli aşırı uçta yer alan Sünni din adamı Ahmet el-Esir'in adamları. Ahmet el-Esir, Lübnan ordusunu Hizbullah'ın bir oyuncağı olmakla suçluyor.
في مشاكل مع الجيش أو معهم أو مع شبيحتهم بسبب وجود الشقائق المحوطة بالسلطة، ولكن الاعتداءات أكبر من هيك وأكثر من هيك.
Yakın zaman önce verdiği bu mülakatta Lübnan ordusunu Şii milislere karşı kendilerini korumamakla suçluyor, Sünnilerin de silaha sarılmasının meşru bir savunma stratejisi olduğunu söylüyordu.
فنحن وصلنا لمحل ما عجزنا.
Öldürülen askerlerin cenazeleri gerginliği artırdı. Lübnan'da toplumsal huzur, rakip dini gruplar arasındaki hassas dengenin korunmasına bağlı ve Suriye'deki iç savaşın derinleştirdiği Alevi ve Sünni toplumlar arasındaki bölünme, komşu Lübnan'ın fay hatlarını yerinden oynattı. Şam'da Dışişleri Bakanı Velid El Muallim, Sayda'da meydana gelenlerin arz ettiği tehlikeye işaret etti.
ما جرى في ويجري في صيدا خطير للغاية، خطير للغاية.
Durum çok tehlikeli. Bu krizi başından beri söyleyegeldik.
لقد نبهنا منذ بداية الأزمة.
Suriye'deki olayların komşularımız üzerinde de yansımaları olacaktır.
Lübnan ordusu, Beşar Esad'a karşı savaşan isyancıları tutan Sünni militanlarla Alevi Esad rejimine destek veren Şiiler arasında kalmış durumda. Suriye Savaşı'nın İslam dininin iki büyük mezhebi arasında 1400 yıldır süregiden sürtüşmeyi patlama noktasına getirmesinden korkuluyor. Mısır'da hafta sonu saldırıya uğrayan 4 Şii'nin öldürülmesi birçoklarınca yeni bir tehlike sinyali olarak yorumlandı. Arap Baharı ile açılan yeni sayfa bölgeyi demokratik bir geleceğe mi yoksa mezhepler arası çatışma ve kargaşaya mı götürüyor? Bu soru giderek artan bir kaygıyla sorulur oldu.